Nafaka evlilik ilişkilerinde iki taraftan birinin ağır kusurlu olması halinde tarafa yüklenen maddi karşılık, öyle düşünüyoruz. Burada taraf dediğimizde ne erkeği ne kadını, her ikisinin de birbirinde olası kusuru fazla olan tarafa yüklenen maddi kaynak olarak değerlendiriyoruz. Türkiye'de 3 çeşit, 4 çeşit var hatta: yoksulluk, iştirak, bu konudaki en çok kullanılan nafaka çeşitlerinden tedbir nafakası bunun içinde aynı şekilde ve yardım nafakası. Ama biz daha çok eşler arasında yoksulluk ve iştirak nafakalarını daha çok kullanır durumdayız. Türkiye'de nafaka aslında çok gündemde oluşan bir konu, büyük bir konu olarak gelse de Türkiye için aslında nafakanın kendisinden öte ilişkilerin yaşanma ve bu ilişkilerin bir tarafı olan kadınların içinde bulunduğu koşulları öne alarak değerlendirmek lazım. Türk Ceza Kanunu'nda yer alan maddelerin en önemlisinden biri ihtiyaç olan taraf dendiği için burada süreyi belirleyenin hakim olduğu göz önüne alındığında ve tarafın daha çok Türkiye'de de boşanmaların %95'e yakınının şiddet kökenli olması nedeniyle kadınların mağdur olduğu bir durumda nafaka sorununu yaşayan alamadığı için, tahakkuku ettirilmediği için ya da ettirilen tahakkukun tarafına ödenmemesi nedeniyle mağdur olan kesim kadınlar olmasına rağmen hani bir bardak suda fırtınayı koparan, bu nafakayı ödeyen taraf erkekler tarafı oluyor. Bunu açıkçası hani iyi irdelemek, iyi düşünmek lazım. Ben de Sayın Bakan'ın kurduğu bu cümleyi yanlış buluyorum. Ben bu konuda yetkili bir masada oturuyorken böyle bir sorunun gündeme geleceğini mutlaka tahmin ederim. Örneğin Türkiye için neden İstanbul Sözleşmesi yok? Neden kadın cinayetleri sorunu var? Nafaka ve işte müftiye nikah yetkisi gibi toplumsal arenada kadın istihdamının azlığı konularının sorun olacağını düşünür. Bunlarla ilgili tarafları dinlerdim. İsterdim Sayın Bakan açıp da bir Türkiye Kadın Dernekleri Federasyonu'na Sayın Sivil Toplum Aktivisti ya da Kurum Başkanı bu konudaki düşünceniz ne deyip bir de teki tarafta ki kendilerini ziyaret ettiğini resimlerden gördüğümüz aile platformundan dinledikleriyle karşılaştırarak arada neden karşı çıktığımız noktaları anlayabilirdi. Bu nedenle de bu cümleyi kullanamazdı. Çünkü Sayın Bakan Belçika ile Türkiye arasında bir benzerliği oradaki işçilerin fazlalığıyla belki kuruyor ama yasal haklar bakımından baktığınızda Türkiye'de nafakayı düzenleyen Türk Ceza Kanunu ve Medeni Kanun'da her şey kağıt üzerinde çok yerinde alınmış kararlar ama uygulamada yaşanan sorunlar var. Sadece nafakayla ilgili uygulama sorunları değil, Türkiye'de kadın erkek eşitsizliğinden kaynaklanan sorunlar, Türkiye'nin erken yaşta kız çocuklarının evlendirilmesi, zorla evlendirilmesi sorunu, kadınların eğitime erişim noktasında hala geleneksel ataerkillikle oğlan çocuklarının kız çocuklarından üstün görülmesiyle eğitime erişememezlik, Yine 4+4 sisteminin ikinci dönemden itibaren kız çocuklarının okullardan uzaklaşma sorunu, tüm bununla beraber istihdama erişme sorunu, meslek eğitimsizliği sorunu ve yine kadınların çalışma hayatında bulunduğu süre içinde aile bakım yükünün, kreş sorunlarının gibi sorunların varlığı, tüm burada gelir endeksinden daha az gelir elde edebilen, hatta sıfır gelir elde edebilen bir kadın modelini ortaya çıkarıyor. Ve çok basit bir örnek, 19 yaşında bir kadının erken yaşta zorla evlendirilenleri katmadan söylemek istiyorum ki 10 yaşında, 15 yaşında evlendirilenlerin olduğu bir Türkiye'de 15 yıl sonra geçmiş dönemden itibaren aile sağlık planlama merkezlerinin kapatıldığını da düşünerek doğum kontrolünün yapılamadığını, kürtajın yasal olarak yapılamadığı bir Türkiye'de doğum kontrolsüz bir iki çocuklu kadının şiddet nedeniyle boşanma talebi gündeme geldi ve boşandı. Ne yapacak bu kadın? Herhangi bir geliri yok, herhangi bir mesleği yok. Yaşının 35 olduğunu düşünün. Türkiye'deki işsizliği ve buradan kadın işsizliğine giden, genç işsizliğine giden sürece bir baktığınızda iş bulacak, ev kirasını ödeyecek, doğurduğu iki çocuğa bakacak. Çünkü mantıkla uyuşmayan bu süreçte nafakayı ödeyenler öyle diyor. Çocuk benim değil diyor. Ben çocuğa niye nafaka ödeyeyim? Boşandığım kadının ekmek parasını ben niye vereyim? Kanun diyor ki evlilik süresi içinde, evlilik birliği içinde taraf hangi tarafsa, kadın ya da erkek, evlilik bittikten sonra yoksulluğa düşecekse onun o yoksullukta, yani insan onuruna yakışır şekilde yaşamasının şartlarını sağlamak zorundayız. Burada asıl mesele Türkiye'de insan onuruna yakışan bir ücretlendirme sistemi de yok zaten. Bakın, biri birini destekleyen aslında farklı açılardan da sorun yaratan mevzular çıkıyor ortaya. En baştan söylediğim noktaya geliyorum. Dönün kadın yaşamı içindeki haksızlıklara ve eşitsizliklere. Geldiği noktada hakkı olanı isterken kanuni dayanağını da ortaya koymuşken birileri çıkıyor diyor ki efendim nafaka zuldür, nafaka verilmesin. Neye göre verilmesin? Niye verilmiyor? Bununla ilgili bu dayanağı ortaya atan Sayın Bakan'ın devlet iktidarının bir yöneticisi olduğunu düşündüğünüzde sorunun devletten kaynaklanan bölümleri için çözüm üretmesi yanında Türkiye'de acil yardım hattı işleten bir örgütüz. Her ay 40 kadının katledildiği noktada öncelik kadına şiddeti önlemek midir? Yoksa o şiddeti doğuran sistemin aslında aile içinde de meydana gelen boşanmaların ana sebebi, argümanı olduğunu düşünmekten uzaklaşmak sorun çözer mi?
Tüm bunun içine girdiğinizde aslında gördüğünüz tabloyu çözmek yerine rafa kaldırmak ya da ilk başta söylemem gerekirken söylemediğim bir cümleyi söyleyerek bugünün gündeminde Akbelen ormanlarının katledilmesine karşı eylemsellik ruhunun yükseldiği bir dönemde acaba konuyu bakın kuş uçuyor diyerek de nafakaya çekmek midir? Çünkü burada ben olsam ben bu sorunun nafakayı sorunu olarak ortaya getirmem. Çünkü devlet olarak, devletin bir iktidarı olarak haksızım. Yani tüm buradan baktığınız zaman nafaka evli çiftler içinde hak edilmiş kanuni dayanakları olan ve süresiz olmayan aslında hakim kararıyla mesela ispat hakkı var nafaka verenin. Diyebilir ki ben çalışmayan karıma iş, ayrıldığım eşime iş buldum. Ama o çalışmadı. Benim paramı yemek istedi. Onu götürür hakime ispat edersiniz. Hakim de dolayısıyla burada ha böyle mi vardı der, açar. Ya da benim eşimin medeni halde yaşadığı durumunda maddi durumu çok iyi. Ben bununla ilgili herhangi bir kaynağı ödemiyorum. Ben asgari ücretle alıyorum diye kendi hakkınız olan itiraz hakkınızı kullanabilirsiniz. Ama burada yapay cümlelerle ben nafaka veriyorum, sevgilisiyle yiyor. Saçma sapan bir argüman. Nerede yedi? Ya da ikili ilişkilerde bir hayat arkadaşı bulma hakkı yok mu? Sizden boşandıysa ya benimdir ya kara toprağın felsefesini mi yerine getireceğiz? Biliyorsunuz Türkiye'de bu vesileyle kadınlar öldürülüyor. Yeni bir hayata başlama açısından. Tüm bunların her biri bir masa etrafında konuşulmalı. Bununla ilgili medeni dünyanın yaptığı çözümler getirilmeli. Ama biz medeni dünyanın yaptığı çözümlerden uzak, kendi içimizde siyasi irademizin daha çok sürdürülebilir olması adına gayret sarf ediyoruz. Bu da çok yanlış, daha çok insanın sıkıntıya düşmesine sebep veriyor. Örneğin, geçtiğimiz yıllarda erken yaş evliliğinden dolayı ceza alan insanlar için hatırlayın bir af getirilmesi düşünüldü ve bu af düşüncesi havada kaldı. Henüz kanunlaşmadı, ayrı mesele ama o süreç içinde binlerce kız çocuğu evlendirildi. Nasıl evlendirildi? Tam da o sıra müftiye nikah yetkisi verilerek aslında sistemde normal sokaktaki hocaların da nikah kıyabileceği algısı yaratıldı. Bakın nasıl çocukları bozuk para gibi harcayan bir siyasi düzen var. Bunları konuşmamız gerekirken bugün boşanma hakkının bile olmadığı, resmi nikahının olmadığı, kendini koruyabilecek bir sistemin olmadığı dünyada bu sistemin uygulama açısını tartışıyoruz. Bir tarafta yasal olmayan durumlar var, bir tarafta devletin bunu yasal halden uzaklaştırmaya çalıştığı durumlar var. Eğri oturalım, hepimiz doğru konuşalım. Bu ülke bizim.
Bu ülkenin yarısı kadın, yarısı erkek ve bu ülkenin geleceğini eğer doğru şekilleyemezsek yarın sokaklarında ayda 40 kadının değil, her güne neredeyse 10 kadının öldürüldüğü bir şiddet vakasının ya da taciz ve tecavüzün olduğu noktalar gündeme gelecek. Basit bir cümle değildir. Nafaka süresiz olmamalı. Nafaka süresiz olmalı. Nafaka kadının ihtiyacı halinde yoksulluğa düşmemesi, dilenci konumuna gelmemesi ve baba ana evinden değil, ortak ilişkide meydana getirdiği çocukların bakımıyla nafakayı ödemek yükümlüdür. Hatayı yapan, kusurlu olan taraf. Ve burada bir cümleyi de atlamamak gerekir. Nafaka verenler ve bu platform, süresiz nafaka platformunun söylediği bir cümle var. Devlet nafakayı ödesin, nafakayı üstlensin. Buradan seslenmek isterim. Evlilik iki kişinin karar verdiği ve birlikte yol aldığı bir süreç. O evlilik birlikteliğinde eğer Türkiye'de boşanmalar daha çok şiddetten oluyorsa, bu şiddeti uygulayan tarafa ben kendi vergimden niye para ödeyeyim? Devlet olarak bunu da lütfen düşünsünler. İnsanlar hareketlerinin sonuçlarını düşünerek birlikte yol alacağı aileyi oluştururken sorumluluklarının farkında olmalı ve bu sorumlulukları taraf olarak yukarı doğru taşımalılar. Bugün eğer kadına nafaka vermeyeceğiz, sen evinde şiddet görsen de o iki lokma ekmeğe tamah et ve otur diyorsa, ki Sayın Bakan'ın söylemi oraya gidiyor, bu gerçekten bir fecaattir, bu gerçekten tehlikeli bir söylemdir. Bu gündeme ilk geldiği andan itibaren aslında Türkiye'de barolarla çalışıyoruz. Bir 81 ilin barosu vardı ama İstanbul Barosu hemen dosyalar üzerinden yaptığı bir araştırmada boşanma dosyalarını da bağlanan nafaka oranının ortalama olarak 360 TL'lik bir rakama tekabül ettiğini gördük. Hadi bugün itibariyle o tekabülü yükseltelim. 500 lira olsun, 1000 lira olsun, 2000 lira olsun, 3000 lira olsun. Nafaka geride kalanın masrafını karşılayacak bir süreç yaratmayacak. Ama mesele o paranın ele geçmesi. Onlar bile ödenmiyor. Onlar bile o kadınlara tahakkuk eden miktarıyla geri dönüş yapmıyor. Yani ödemekten uzak, kadının yaşam hakkı içindeki mücadelesini görmekten uzak bir düşünce yapısıyla tıpkı hani yel değirmenleriyle savaş gibi karşımızda sözü anlamayan, sadece kendi menfaatini düşünen, hani bu süreçte kendi ilişkileri devam etsin polemiğiyle karşımızda bir grup var ve bu grubu kamu kurumlarının da desteklediği, işte görünür olmasına emek verdikleri bir sürecin içindeyiz açıkçası. Çok yanlış buluyorum.